Arkadaşlar şimdi bu videoda 3 tane elektrik tırımız var, tamam mı? DAF yeni gelen. Scania benim best friend'im ve burada gala gala bize ne kaldı? Renault kaldı arkadaşlar. Bu üçünü, tamam mı? Önce bir test edeceğiz. Hangisi daha iyi testi, tamam mı? Bir kalkış testi yaptıracağım hepsine. Sonra ağırlıkla bir kalkış testi yaptırırız. Sonra arkadaşlar, bunların motorlarını ve vitesleri, şanzımanları birbirinden farklı biliyorsunuz. Bu şanzımanları birbiriyle bir değiş tokuş yaparız bakalım. Mesela 666 beygir Renault'un motoru, belki biliyorsunuzdur. 666 beygirlik motora 3 vites şanzımanı takarsak, DAF'ın yeni gelen şanzımanı 3 vites bu arada arkadaşlar. Efsane bir şanzıman. Birazdan videoyu göreceksiniz. Neler olacak falan. Aman kuduruyorum ben. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk aracımız, tamam mı? Hani böyle kronometre falan filan koymayacağım bu arada. Hiç gerek yok çünkü onlara. Buradan başlayacağım. Sırtımı buraya dayadım. Bu yol bayağı uzun. Bu yolun sonunda duvara pop diye vuracağız. Vurduğumuz anda kaç kilometre hızlı olduğumuzu göreceğiz. Bütün araçları bu şekilde tek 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 sırayla test ediyor olacağım şu anda. Önce Renault'dan başlayalım ve birazdan bunların tabii ki bu üçünü önce normal testten sonra tabii ki de birazdan lafı uzatıyorum gibi oluyor, kusura bakmayın. Ağırlıkla da test edeceğiz. Hadi şimdi bakalım ne olacak. Önce Renault'dan başlıyoruz. 3, 2, 1. Dip gaz abi. Dip gaz. Dip gaz. Bakalım kaça çıkacak. Buradan karşı duvara kadar kaç kilometre hıza çıkacak. Yani tahminim herhalde bir 120'yi falan görür diye düşünüyorum ama şu an dip gaz gidiyorum bu arada arkadaşlar. Gazdan ayağımı hiç çekmiyorum. Karşıya dümdüz vuracağız arkadaşlar. Karşıya dümdüz vuracağız. Vurana kadar da durmuyorum. Tam 120. Tam 120 arkadaşlar. Tam 120 kilometre hız yaptı. Evet arkadaşlar, ikinci canavarımız Scania. Gelelim bunda da dip gaz bir sayalım bakalım. 3, 2, 1. Bakalım ne olacak. Güzel kalktı gibi ama yani bu bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bu araç mesela 6 vites. Bu araç 6 vites mesela. Sanki daha iyi hızlanıyor gibi geldi başta ama öldü sonra. Bu kaç görecek? Ve 121 arkadaşlar. 1 kilometre daha hızlı. 1 kilometre daha hızlı. 1 kilometreyle bu kadar hasar farkı olmaz be kardeşim. Ve arkadaşlar yeni gözdemiz DAF'la beraberiz şimdi. DAF'ın hemen hiç lafı uzatmadan testine başlayalım isterseniz. 3, 2, 1, bas gaza. Oğlum sadece patinaj çekiyorsun lan. 2, ikinci vitesteyiz şu anda. Bu arada şu şeyi de açayım hatta sağdan göre 3. vitesteymişiz pardon. Bakalım ne olacak? Ne göreceğiz bilmiyorum. Ama güzel kalktı. Güzel kalktı gidiyor şu anda. Hadi bakayım. Yok.
Yok. Tam 120 arkadaşlar. Renault ile aynı hızı yaptı. En hızlısı şu anda Scania çıktı. O zaman şimdi arkadaşlar bir de yüklü hallerini test edelim bu arkadaşların. Evet arkadaşlar, bu sefer DAF'tan başlıyoruz. DAF'tan bir umudum yükseldi yani az önce 3 vites düşük motor Renault ile aynı hıza ulaştı sonuçta. Ufaktan bir başlayalım bakalım. Tonajımız varken şu an 61.750 kilo tonajımız var. Ufaktan başlayalım bakalım. Bastık gaza diyelim. Oy, canı çıkıyor şu an oraya kadar arkadaşlar. Şu an tahminini alırım. YouTube'da arkadaşlar yorumlara şu anda hemen hemen abi hemen tahminleri alalım. O finale vurana kadar, finale ulaşana kadar kaç kilometre hıza ulaşacağını tahminlerini hemen istiyorum. Bakalım benim tahminimi de şu an ben kafamda belirttim. Şu an belirttim kafamda tahminimi. Bakalım yakın olacak mı? Hatta size söyleyeyim, 67 kilometre diyorum ben. Ben 67 kilometre diyorum. Bakalım ne olacak? Hatta tahminime yaklaşamayacak gibi duruyor ama hadi bakayım. Hadi bakayım. Yok, tahminim çok uçuk olmuş. Hadi. 55 kilometre arkadaşlar. 55 kilometre hızla duvara vurduk. Hadi şimdi diğer araçlara geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Scania'da sıra. Hadi bakalım. Yavaştan bunu deneyelim. Bundaki tahminim benim şu anda, hatta söyleyeyim, sizden de bekliyorum tahminleri arkadaşlar. 57 dedim ya. 57 dedim arkadaşlar. 57 dedim. Hadi bakalım. 3, 2, dip gaz abi. Dip gaz, dip gaz, dip gaz. Kalkana kadar canı çıktı lan. Sanki ama öbüründen daha iyi hızlanıyor gibi ağır yükte. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Oğlum hadi. Acaba bu mu daha iyiydi, öbürü mü daha iyiydi ya? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Üzme lan Scania beni. En çok senden umutluyum ben. En çok senden umutluyum lan ben. Evet evet evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi geçtik ya. 56, 7. Hadi 58, 59, 60, 61, 62 gördük. 62 gördük. 62 arkadaşlar. 62. Ve arkadaşlar benim ilk göz bebeğim olan ve oyunumuzun da ilk göz bebeği olan Renault'a geldik. Şimdi 3'ten geriye bir de Renault için sayalım ve başlayalım. 3, 2, 1. Dip gaz abi. Bas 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 bas. Bu araç bakın diğerleri gibi değil. Bu 12 vites. Hani ağır yüklü aslında daha yüksek bir avantajı olması lazım. Bakalım hangisi daha iyiymiş. Hangi motor daha iyiymiş göreceğiz. Hangi şanzıman daha iyiymiş. Tabii bunlar tamamen araçların ham halleri arkadaşlar. Eğer ki videoyu beğenip Bir de yorumlara birazcık abanırsanız, tamam mı arkadaşlar? Bu videoda artık bir sonraki seride kombolamasını yapacağız arkadaşlar. Örnek veriyorum. 3 vites şanzıman mı daha iyi? Her motora koyacağız 3 vitese. 12 vites olan mı daha iyi yoksa 6 vites olan Scania şanzıman? Bütün şanzımanları kombinleyeceğiz. Ve abi 56 kilometre arkadaşlar. Tam 56 kilometre hızla buraya ulaşmayı başardık. Zaten Renault'da pek bir ümidim yoktu açıkçası. Renault'un 12 vites olmasına rağmen Renault biraz cacık çıktı. Cacık, cacık çıktı. Evet arkadaşlar, videoyu editlerken dayanamadım. Baya baya böyle dedim ki ya ben bunu bir Kirkenes'te test edeceğim ya dedim. Bunu arkadaşların görmesi lazım dedim ve Kirkenes'e şu an geldim arkadaşlar. Bismillah dedik, marşımızı bastık. Şu an araçta arkadaşlar 12+2 şanzıman var. Bilginiz olsun, size yollayacağım şeklinde şu anda. Ve arkamızda arkadaşlar 61 ton yük var. Ve aracı size göstermiyorum. Aracın dışı sürpriz olsun. Çünkü bir sonraki videoda gelecek o. Hadi bakalım aracımızı bir test edelim arkadaşlar. Neler yaşatacak bize merak ediyorum. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Ben daha önce arkadaşlar test etmedim bu arada. Sizle beraber test ediyorum şu anda. Hani ben de merak ediyorum açıkçası. Tam olarak bana ne yaşatacağı hakkında pek bir bilgim yok. Ama şunu söyleyebilirim ki ben açıkçası az önce hani yaptığımız testlere dayanarak ben bu aracın Kirkenes'e tırmanabileceğini düşünmüyorum. <laughs> Şahsen benim şahsi fikrim bu. Tabii tırmanır, tırmanamaz. Bunu göreceğiz arkadaşlar. Tabii Kirkenes'e kadar sürmeyeceğim. Şurada biliyorsunuz şu ileride bakın. Dik bir rampa var. O rampayı zaten çıkan araç bütün Kirkenes'e tırmanabilir. Bunu Kirkenes'te pek çok kez tecrübe ettim. Orayı tırmanamıyorsan abi Kirkenes'e hiç gitme. Orayı tırmanan Kirkenes'in her yerini rahatlıkla yolda kalmadan tırmanabilir. Bu da böyle biline diyelim. Şimdi burayı tırmanırken bile küçücük laf edersiniz ama bakacağız. Orayı bir göreceğiz. Çok merak ediyorum şimdi. Hatta hani bence çıkamaz diyorum. Siz çıkar diyorsanız arkadaşlar yoruma bir gelin bakalım. Kim çıkar dedi, kim çıkamaz dedi. Burada bir görelim. Hatta çıkamaz diyenler şu an tak diye yoruma çıkamaz dedim diye bildirsin bakalım. Benimle aynı fikirde olan kaç kişi var? Görelim. Gelelim. Hatta hani <clears throat> şöyle bir olay da yapacağım. Şimdi buradan giderken hareketli gideceğiz ya arkadaşlar. Zaten yapılması gereken olay da o aslında. Rampanın ortasında hızlı olduğumuz için belki rampaya çıkma ihtimali varsa bile o ihtimali ben ortadan kaldırmak adına şu an arka tarafta yüke binsin. Duracağım ben arkadaşlar. Durdum. Şu an gazı bıraktım. Durdum. Bir kalkış yapmaya çalışalım. Aa. Aa. Sen ciddi misin ya? Aa. Bir daha dur. Kalk. Ha, kalkmıyor. Bir daha. Kalkıyor. Aa.
Şaka gibi. Abi ben bu arabanın çıkabileceğini gerçekten tahmin etmemiştim. Dur bakalım dur. Erken sevinmeyelim. Daha rampa yeni başladı. Şurası birazcık daha dikleşiyor sanki. Öyle hatırlıyorum. Şurayı dönebilecek mi? Oradan sonra zaten ortalık 56 olacak. Anlayacağız. Bu arada aracımızın arkadaşlar tıkır tıkır kodlamasını yaptık. Bu da sürprizden çıkmış olsun. Aracımız artık arkadaşlar kodlu. Bu turu da tabii ki de sizlerle arkadaşlar tabii ki de paylaşacağım. İlk kodlamayı biz yapmış olalım diyelim. Bakalım. Hey maşallah, hey maşallah, hey maşallah. Tı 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 tı. Çıktı lan. Bayağı da iyi çıktı ha bu arada. Bayağı iyi çıktı yani. Hiç beklemiyordum bu kadar iyi çıkacağını. Güzel çıktı arkadaşlar. 5-6 km hızlarla çıktı yani. Rahat çıktı. Vay be arkadaşlar. Hani beygiri küçük ama 450 beygir bir araba. Hadi 450 beygir bir tane mazotlu al gel bakayım ne yapacak. Hani gerçekten böyle gerçekçi sürüş için vesaire güzel yani, uçak gibi gitmese de. Yani bir Scania değil ama Renault'dan daha iyi. Ben onu söyleyebilirim. Bakın beygir küçük ama Renault en yüksek beygire sahip olmasına rağmen Renault'dan daha iyi bence. Benim gözümde şu an o. Yani o noktaya girdi. Ne Scania kadar iyi ne Renault kadar kötü. İkisinin arasında arkadaşlar. Ben aracı vallahi aşık oldum ya. Hani vallahi aşık oldum. Herhalde bir süre kullanırım arkadaşlar. Bir süre bu araçla takılırız diye düşünüyorum. O zaman arkadaşlar ne diyoruz? Videoyu beğendiğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Dikkat edin. Kaptan Po ile beraber kalın. Bay bay.